Hepinize iyi akşamlar değerli Bursaspor taraftarı. Uzun bir aranın ardından podcast yayını için sizlerle beraberiz. Bursaspor Attack olarak programlarımıza sizleri de bekleriz. Bugün taraftarlarımızdan Reşi, Pablo ve sayfanın admini yanımızda. Aynı zamanda ben Jose ve kayıtta yer alan Efe ile programa başlıyoruz. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Biliyorsunuz ki takımımız zor günlerden geçiyor. Gündemi de çok yoğun. Bugünkü maç hakkında yorumlarınızı alalım. İlk önce adminle başlayalım isterseniz.
Tabii ki başlayalım. Dediğin gibi takım gerçekten çok zor günlerden geçiyor. Yönetimsel değişiklikler, teknik direktör değişiklikleri, oyuncuların performansları, sakatlıklar, gerek gerek cezalı oyuncularımız var. Bunların hepsini topladığımızda takımın zor günler geçirmesi çok normal. Genç oyuncular oldukları için baskıyı kaldıramayabilirler. Koskoca bir şehrin bütün yükünü onlar taşıyor. Zaten yönetim istenmiyor genel olarak baktığımızda. Sezon başında verilen sözler yerine getirilmedi, istenilen projeler gerçekleştirilemedi vesaire vesaire deyince takımın zor günlerden geçmesi bizi bu noktalara getiriyor. Bugünkü maça da baktığımız zaman rakibimiz Kırşehir Futbol Spor Kulübü ligde son sırada 5 puanla yer alıyordu. Ama maalesef bugün kendi sahamızda 3 gol yiyerek rakibe 3 puan hediye ettik. Biliyorsunuz geçen yıl Bayburt takımına ve Mersin ekibine, Tarsus'a merhem olmuştuk. Bu sene de Altınordu'ya aynı şekilde merhem olduk. Bugün de Kırşehir'e mağlup olduğumuz için takımın psikolojisi gerçekten alt üst oldu. Bugün hakkında ben açıkçası mağlubiyet beklemiyordum. Ancak 1-0 geriye düştükten sonra rakip topa biraz daha sahip olması öngörülürken Çağatay'ın çok güzel bir golü geldi. Ama maalesef penaltı pozisyonu bizi ilk yarıyı 2-1 geride girmemize sebep oldu. İkinci yarıda hiçbir varlık gösteremedik. Hakemin de maçı kötü yönettiğini düşünüyorum tabii ki de. O da bir etken. Ama maalesef oyuncularımız bugün istenilen performansı veremedi. Teknik direktörün zaten hiçbir etkisi yok. Oyuncular kendi başlarına oynuyor. Bunu net bir şekilde belirtebilirim.
Oyuncularımız gerçekten kendi başlarına mücadele ediyor. Teknik ekibin olmaması benim gözümde ve her hafta kaybedilen puanlar taraftarlarımızı daha da demotive ediyor ve bu bizi puantaj anlamında kümede kalır mıyız, kalmaz mıyız acaba? Yani bu soruyu kendimize soruyoruz. İnşallah devre arasına kadar toplayabildiğimiz kadar puan toplarız ve en azından küme hattının üstünde bitirip açılacaksa inşallah açılacaktır transfer tahtası. İkinci devrede toparlayıp ligi sağ salim bir yerde bitiririz diye umut ediyorum ben.
Peki topu senden alıp Reşi'ye veriyorum. Bugünkü maçta hakeme de çok fazla tepki olmuştu. Sen bu maçın hakemiyle ilgili ne düşünüyorsun Reşi?
Öncelikle herkese merhaba. Ben hakem hakkında şöyle konuşayım. Öncelikle bize verilen penaltı kesinlikle rezil bir penaltı. Hani hakemin geldiği yer bir kere Aksaray bölgesi, Kırşehir'in komşusu. Ben bundan da bir etki olduğunu düşünüyorum. Mesela Bursaspor'a Balıkesir tarafından bir hakem verilse tepki alırdı. Bu da aynı şekilde olurdu. Mesela alması gerekirdi hakemin. Açıkçası bizim Çağatay'ın bir pozisyonu var penaltı olan. Onu da vermedi. Ondan sonra zaten saha uzun bir süre karıştı. Ben Türkiye futbol tarihinde kadın bir taraftarın hakeme saldırdığını ilk defa gördüm. Sahaya bir kadın girdi hakemi şey yapmak için. İlk defa gördüm. Yani hakem hakkında da çok da bir şey demek istemiyorum açıkçası.
Peki Pablo, senle devam edelim. Sezon başında takımdan beklentin neydi? Şu anki takımın haliyle ilgili ne düşünüyorsun? Ve sezonun sonunda bu takım nerelerde bitirir? Sözler senden gelsin.
Öncelikle sezon başında takımda tutulmayan 3 önemli oyuncu Enver Cenk Şahin, Hasan Ayaroğlu ve Kubilay Sönmez olarak. Bu oyuncuların gittiği günden beri altyapıyla oynuyoruz biliyorsunuz full olarak. Benim sezon başındaki takımlar belli olduktan sonraki beklentim açıkçası orta sıralarda bitirmemizde. 11, 12, 10 o civarlarda bitirmemizde. Gelinen nokta da şu an galiba 12.yiz yanlış hatırlamıyorsam bu maç sonundan sonra. Bu takım küme düşeceğini sanmıyorum. Ama çok da sezon başında taraftarımızdan 3 önemli oyuncumuz tutulmadığı halde playoff iddiaları vardı. Tahta açılırsa devre arası playoff durumu olabilir. Ama tahta açılmazsa da 13-14. Sıralarda bitirebileceğimizi düşünüyorum ligi.
Tahtanın açılmasıyla ilgili de çok fazla kafa karışıklığı var. Taraftarın tepkisi de oldu. Ama şu anda tabii ne olacağını kimse bilmiyor. Tahta ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Size bunu sorayım. Söz almak isteyen var mı?
Ben transfer tahtası ile ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Jose'nin dediği gibi transferin açılıp açılmayacağı belli değil. Herkes bunu merak ediyor. Çünkü yaklaşık 250 milyon TL civarında bir ödeme yapılması gerekiyor davaların ve yasakların kalkması için. Diyelim ki transfer tahtası, transfer yasağı açıldı. Önemli olan kaliteli oyuncular alacaksak bile takımın kimyasına uyması gerekiyor. Çünkü Emin Adanır döneminde alınan bütün oyuncular bütçeye baktığımız zaman ligin zirvesindeydik. Çok yüksek bir kadro değerimiz vardı ama takım küme düştü. Şimdi transfer tahtasını açacaksak kadroya uyum sağlayabilecek en iyi kişileri bulmamız gerekiyor. Ama ben şu an bizim teknik ekibin öyle bir kapasitesi olduğunu düşünmüyorum. Bu teknik ekibin ve teknik direktörün ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Ve yeni gelecek ekibe bırakılması gerekiyor. Ama şöyle bir şey de var. Transfer yasağı kaldırılıp kaliteli oyuncular almış olsak bile kesin olarak ben playoff'a girip giremeyeceğimizi bilmiyorum açıkçası. Çünkü bu takım gidiyor, atıyorum liderleri yenebilir ama maalesef ligin son sıralarında yer alan takımları kaybediyoruz. Bunlar da bizim playoff'a kalıp kalmamamızı belirler. Hatırlarsınız Süper Lig'den düştüğümüz ilk yıl Eskişehirspor'a kaybetmiştik. Belki orada alacağımız bir puan bizi playoff sıralamasında rakibimiz Adana Demir değil de Karagümrük olacaktı belki. Biz oradan yürüyebilirdik, çıkabilirdik. Yani bu tarz şeyler takımı çok etkili. O yüzden playoff olayı beni açıkçası düşündürüyor. Çünkü gerçekçi, realist bakmak gerekirse bu oyuncular zaten playoff yapamaz ama aldığımız oyuncuların da kalitesi ve uyumu playoff'a kalıp kalmayacağımızı belirler diye düşünüyorum.
Benim eklemek istediğim bir söz var. Hatırlıyorsanız bir örnek takım vereceğim. Geçen sezon Eskişehirspor uzun zaman sonra tahtasını açmıştı. Ve deneyimsiz ve bana göre önemsiz oyuncular aldılar. Tahtanın heyecanıyla diye düşünüyorum. Küme düştüler oyuncular almalarına rağmen. 10-12 kişi transfer ettiler.
Evet. Üçüncü ligden aşağı düştüler. Doğru söylüyorsun.
Ben de şu sözlerle devam etmek istiyorum. Açıkçası ben bu takımın transfer tahtasını açsa dahi playoff oynayabileceğini düşünmüyorum. Çünkü teknik heyet çok zayıf. Murat Sözkesen geçenlerde bir programa katıldı. Yok benim takımım mücadele edecek. Benim takımım böyle, şöyle. Bunu dedikten iki gün sonra maçımız oluyor. Sahada hiçbir varlık gösteremedik. Transfer tahtası açılmazsa ben bu takımın küme düşeceğini düşünüyorum. Açıkçası gerçekçi olmak gerekirse. Transfer tahtası da açılırsa 7, 8, 9 o civarlarda bitireceğimizi düşünüyorum. Benden bu kadar. Transfer tahtası ve playoff'la ilgili de ben de bunları söylemek istedim.
Evet.
Ben birkaç cümle daha eklemek istiyorum transfer tahtası konusuyla ilgili. Şimdi teknik heyetimiz transfer tahtası açılma durumunu göze alarak alınacak oyuncuları şimdiden araştırıp belirlemeleri lazım. Çünkü tahtanın açıldığı günden bu yana, yani tahta açılırsa anında belirlenebilecek bir oyuncular zayıf kapasitede olabilir ve takıma çok çok daha yan etki yapabilir. Ben teknik heyetin şu an oyuncu belirlediğini düşünmüyorum. Büyük ihtimal tahta açılırsa açıldığı gibi belirleyecekler ve bu da bize olumsuz etkili yapabilir.
Ya ben de dediğine katılıyorum ama açıkçası şu an teknik ekibin oyuncu belirleyip belirlememesi bence pek bir şey ifade etmez. Çünkü ben yeterli seviyede olduklarını düşünmüyorum ekibin.
Peki yönetimin bu tavrı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani yönetimle ilgili konuşacak çok şey var aslında. Ama maalesef sezon başından beri bizi kanser ettikleri için ne desek boş. Çünkü dinlemiyorlar. Taraftarları karşısına alırlar. Teknik direktör değişikliklerinde de biliyorsunuz Yalçın Gündüz'ün geldiği dönemde taraftarlara karşı bir sözü vardı. Köpekler istedi diye atlar ölmez. Yani bu adamla çalışan bir yönetim benim gözümde yok hükmündedir.
Reşi, sen yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Ben yönetim hakkında zaten bu ilk geldiği zaman demişti benim param yok. Ben Bursaspor'un önünü açmak için aday oldum diye. Sonrasında verdiği sözler yok milli piyangoydu, yok formaydı. Hiçbirini yapamadı. Hiçbirini beceriksiz birisi. Daha fazla kaldığı sürece de takıma zarar verecek. Takıma zarar vermeye devam ettikçe de tepki almaya devam edecek. Küfürler yemeye devam edecek. Yani ben çok umrunda olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Maçlara bile gelmiyor. İkinci başkanı yolluyor.
Peki taraftarın psikolojisiyle ilgili ne düşünüyorsun? Taraftar şu anda maçlara gelmiyor. Statta bir boşluk var.
Taraftarın stada gelmesi için öncelikle bir hedef olması gerekiyor. Bu hedefte 3 oyuncumuzu kaybettikten sonra kaybolduğu için ben devre arasına kadar taraftarların hala takıma küs bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Stadın boş kalacağını düşünüyorum. Ve bilet fiyatları da ortada. Geçen sene 15-20 liradan satılan bilet sezon başında 200 liradan satılmaya başlandı. Çok büyük bir tepki aldı. 100 lira olarak önümüze sundu. Yine çok fazla. Sonra 75 lira yaptı. Bence yine çok bu lig için. Ben devre arasına kadar transfer tahtası açılırsa stadın yavaş yavaş dolacağını düşünüyorum.
Peki bilet fiyatları ile ilgili sen ne düşünüyorsun Pablo?
Ben bilet fiyatları ile ilgili düşüncem geçen sezonlara göre 200 liradan açılan bir bilet var. Güney Kale arkası tribünü 200 liradan açılmıştı yanlış hatırlamıyorsam ilk maç. Sonrasında taraftarın çok yoğun bir tepkisi olduğu için %50 indirime gitme kararı aldılar ve 100 liraya düşürdüler.
Peki sence sezonun kilit maçı hangisi olacak? Bu sezon kilit maç.
Ben bu sezon kilit maç tabii herkesin de tahmin ettiği üzere Bursaspor Diyarbakır iç saha maçı olacağını düşünüyorum. Taraftara açık bir maç oynanırsa Bursaspor taraftarının çok yüklü bir ceza alma şansı var tekrar. Bundan dolayı ben Diyarbakırspor maçı olacağını düşünüyorum ama kendi görüşümü de soracak olursanız geçen sezonki Amed Sportif Faaliyetler maçından sonra bu maçın hem Diyarbakır'da hem de Bursa'da taraftara kapalı oynanacağını düşünüyorum.
Evet, Pablo'ya fikirlerinden dolayı teşekkür ederiz. Şimdi biraz da futboldan konuyu alalım ve baskete taşıyalım. Basketbol takımımız bu sezon geçen yıla oranla düşük bütçeyle mücadele ediyor. Takımımızın bu sezonki performansı ile ilgili ne düşünüyorsun? Admin, seninle devam edelim.
Bu sezon Frutti Extra çekildiğinden sonra biliyorsunuz İstanbul basını başta olmak üzere Avrupa'da bile bazı basınlarda Bursaspor'un Avrupa finali oynamış bir takımın küme düşüp kapanacağı yönünde çok fazla haberler çıkmıştı açıkçası. Taraftarlarımız da çok endişeliydi çünkü biliyorsunuz biz Temmuz-Ağustos ayına kadar ne koçumuz vardı, ne genel menajerimiz vardı, ne de bir oyuncu grubumuz vardı. Geçtiğimiz yıldan Onur Alp'i Chicago Bulls'a NBA'ye gönderdik. Birkaç oyuncumuz yine Euroleague teklif alıp ya da NBA teklif alıp gitmesi konuşuluyordu. Geçen seneki o kilit kemik kadromuzdan Biliyorsunuz Zach August, Dave Dudinsky Japonya'ya gidince ben çok şaşırdım. Basında da hani Japonya ne alaka gibisinden eleştiriler ortaya çıkmıştı. Daha sonra Andrew Anderson da takımdan ayrılması takımın bütün kemik kadrosunun dağılmasına sebep oldu. Tabii ki Dušan Alimpijević ve Nedim Yücel'in maalesef yakışıksız hareketlerinden dolayı taraftarlarımız açıkçası endişelendi ve üzüldü. Ama Sezer Başkan sakin olun biz buradayız mesajını verdi ve Türkiye Basketbol Federasyonu'nda yer alan Özgün Önver'i takımın genel menajeri olarak göreve getirdi ve inanılmaz beklenmedik bir hamleydi açıkçası. Çünkü daha başarıya aç, kendini geliştirmeye odaklanan bir ismin bu dönemde Bursaspor'a gelmesi heyecan vericiydi ve ben bu yüzden dolayı Sezer Başkan'ı tebrik ediyorum. Daha sonra koç tercihi tabii ki yapıldı. Birkaç yerli koç ve yabancı koç arasında kararsız kalındı. Ancak Jure Zdovc geldikten sonra taraftarlarımızın bir kısmı sevindi. Ben de dahi sevindim. Çünkü düşük bütçeli takımlarda her zaman başarılı olmuş ve kaliteli oyun oynatan bir koç. Savunmasıyla ön plana çıkıyor. Bu da zaten savunma zafiyetinin alt derecede olması gerekiyordu. Çünkü şu anda ligde oynadığımız maçlara bakın. Bugünkü Karşıyaka maçı hariç bütün maçlarda biz düşük skorlu maç oynuyoruz. Geçen haftaya kadar ligde en az sayı yiyen ikinci takım konumundaydık. Hala öyle ilk üçte yer alıyoruz. Ama maalesef bu sezonki bütçemizin düşmesi takım kurmamızı olumsuz etkiledi. Çünkü geçen yılki oyuncularla bu yılki oyuncular arasında tabii ki fark var. Kalite açısından fark var. Ama koç eleştirilmiş olsa bile şu anda, çünkü saha içinde herhangi bir reaksiyon vermiyor. Gerçekten bu böyle. Ben de böyle gözlemledim yani. Oyuncu grubunun da etkili olamaması skor anlamında söylüyorum. Hani savunmaya baktığımız zaman rakiplerimizi de düşük skorda tuttuk. Sadece bugünkü Karşıyaka maçı böyle olmadı. Bunun üstüne güvendiğimiz bir isim takımda şu anda Jordan Floyd ve Michael Young vardı. Michael Young da maalesef sakatlandığı için oynayamadı. Umarım sezon boyunca düşük bütçeli kadromuza rağmen performansımız iyi bir şekilde devam eder diye düşünüyorum. Ama ileri zamanlarda herhangi bir aksilik yaşanacak olursa da ben Koç Jur Zudovic ile yolların ayrılacağını düşünüyorum.
Beşiktaş maçı gergin bir maçtı. O maçta açılan pankart var. Pankart bayağı bir tepki de topladı.
Evet.
O pankartla ilgili düşüncelerin neler?
Ya pankartı taraftar açıkçası içindeki heyecanı, stresi dışarıya vurmak için yaptı. Çünkü Dušan Alimpijevic'in ve Nedim Yücel'in, hatta takım kaptanı Derek Needham'ın da oraya gitmesi taraftarı zaten yani damarına bastılar. Çünkü biliyorsunuz Dušan Alimpijevic Euroleague takımlarından da teklif almıştı. Evet, biz bütçemizi düşürmüş olabiliriz. Adam da kendi kariyerine başka bir yerde devam etmek isteyebilir. Buna hiç kimsenin bir itirazı olmaz ama sezon, geçen yıl için söylüyorum. Sezon devam ederken Beşiktaş'la görüşme yapılma olayları konuşuluyor. Nedim Yücel'in oraya gidip daha sonra Frutti Extra çekilecek, işte Bursaspor'da bütçeler düşecek deyip Duşan'ı ayartması taraftarları sinirlendirdi ve ben bu pankartı açıkçası çok eleştirmiyorum. Beşiktaş tarafından fazlasıyla eleştirildi. Basına getirildi. Ancak maçımızı oynadık. Kazandık. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Pankartla ilgili Reşi'nin düşünceleri neler? Bir de onun fikrini alalım.
Ben pankart olayını şöyle özetlemek istiyorum. Öncelikle bize karşı yapılan büyük bir yanlış var. Nedim Yücel olsun, Dušan Alimpijević olsun, Derek Needham olsun. Üçünün de yaptığı hoş karşılanmaz tabii ki de camia olarak. Biz büyük bir camiayız. Büyük bir camiaya bu yapılırsa karşılığında misliyle alırlar. Pankart olayını kesinlikle yanlış bulmuyorum. Böyle bir alırsanız böyle bir tepki karşılaşacağınızı düşünmeniz gerekiyordu. Pankart olayında da biliyorsunuz geçen sene sonlarına doğru görüştüğümüz bir isim vardı. Nedim Yücel görüşüyordu, o transfer edilecekti bize. Beşiktaş'a transfer edildikten sonra da zaten büyük tepki topladılar. Ben bu pankart olayının kesinlikle doğru buluyorum. Yani yanlış bir durum yok. Bu kadar.
Peki basketbol kadromuzda yer alan yerli oyuncular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle Ömer Utku Al ile başlamak istiyorum. Ömer Utku Al atletik bir isim olsa da savunmayı da iyi yapıyor. Ama atak yönünde çok eksikleri var. Mesela top dağıtımında büyük bir eksiği var. Şut anlamında. Mesela üçlük, çok boş üçlükler yakalıyor. Hiçbirini atamıyor. Çok boş kalıyor, kaçırıyor. Sadece içeri girip turnike bırakıyor.
Enes Berkay ile ilgili de şunları söyleyeyim. Biliyorsunuz geçen sene Dušan Alimpijević onu kadro dışı bıraktı. Bu sene yeni koçumuz onu kadroya geri aldı. Bence bench'ten iyi katkı veriyor. Geçen seneye göre üçlük yüzde isabetini de arttırmış. Sahada varlık gösteriyor. Ahmetcan kesinlikle bize layık bir oyuncu değil. Kesinlikle gitmesini istiyorum. Hani sahada hiçbir varlığı yok. Uzun rotasyonumuzda zaten büyük sıkıntılar var. Ahmetcan gibi bir isim açıkçası Bursaspor'a yakışmayan bir tercih oldu. Genç olabilir ama gerçekten çok çok kötü performans sergiliyor. Metin Türen hakkında da birkaç bir cümle söyleyeyim. Metin Türen çok iyi bir yerli uzun rotasyon oyuncusu. 4 numara oynayabiliyor, 5 numara oynayabiliyor. Üçlükleri var bildiğiniz gibi Pınar Karşıyaka maçından önce 6'da 5 bir üçlük yüzdesiyle oynadı. Gerçekten etkilendim. Bildiğiniz üzere final oynadığımız senede böyle performansları vardı. Çıkıyordu, üçlük atıyordu kritik yerlerde. Ben takıma güzel katkı verdiğini düşünüyorum. Yerli oyuncular hakkında da bunları söyleyeyim.
Ben de yerli oyuncularımızla ilgili konuşacak olursam Reşi'ye %100 katılıyorum. Ahmet Can Duran Bursaspor seviyesinde bir oyuncu değil. Sadece Bursaspor değil, basketbol Süper Ligi seviyesinde bir oyuncu değil maalesef. Çünkü çok ağır bir oyuncu. Atletizm yok. Şut atma özelliği yok. Savunmada çok fazla faul yapıyor. Pozisyon almayı da bilmiyor açıkçası bana göre. Onun dışında Metin Tren'le ilgili konuşacak olursam kaptanın geri dönmesi beni mutlu etti. Çünkü küçük bütçemiz yerli oyuncularımıza sarılmamıza sebep oluyor. Ve Metin bu sezon 1-2 maçta yine kritik yerlerde dış şutuyla birlikte rakipleri tehdit etti. Onun dışında Enes Taşkıran ve Ömer Utkuhan'la ilgili konuşacak olursam Beşiktaş altyapısından çıkmış bu iki oyuncuyu tebrik ediyorum. Beşiktaş maçında yaptıkları doğal bir hareketti. Çünkü bunu sadece Bursaspor'da oynayıp Beşiktaş'a yapan bir oyuncu grubu olarak görmemek lazım. Bu hangi takımda oynanıyorsa maç ve karşındaki rakip senin ezeli rakibinse oyuncuların bu tepkiyi vermesi çok doğal. Beşiktaş taraftarının işte Akatlar'da görüşeceğiz, Enes, Ömer sizi bekliyoruz gibi söylemleri açıkçası beni güldürüyor. Ömer de Enes de bu sezon takıma bir önceki yıllara göre daha fazla katkı verdiğini düşünüyorum. Enes'in bu yıl dış şut yüzdesini ise geliştirdiğini düşünüyorum. Umarım bütün yerli oyuncularımız böyle devam ederler. Ekstra olarak da Sarper David Mutaf biliyorsunuz kiralık olarak Gran Canaria'dan geldi. Onun daha fazla süre alması gerekiyor. Oyun kurucu pozisyonu var. Şut tehdidi var. Asist yapabilme özelliğine bir sahip bir oyuncu. Umarım koç ona daha fazla süre verir ve takıma katkı sağlar.
Bu sezonki Avrupa maçları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz ki zor bir gruba düştük. Maçlarla ilgili fikirleriniz neler?
Ya bu sezon Avrupa'da gerçekten çok şanssız bir kura çektik. Euro Cup'ta mücadele etmiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyoruz ve geliri daha yüksek olan bir turnuva. Ama geçen yılın şampiyonu Telekom Bonn Basket bizim grupta. İspanyol temsilcisi Breogan yine kaliteli bir takım. Ve İsrail ekibi Hapoel Holon'da zaten bu tarz turnuvalarda çok tecrübeye sahip. Açıkçası gruptan çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Bu sezon bizim için orası bir ölçü olacak diye tahmin ediyorum.
Sezon sonuna geldiğimizde playoff oynar mıyız yoksa küme düşmemek için mi mücadele ederiz? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sözü Reşi'ye bırakıyorum.
Ben tamamen devre arasını düşünüyorum. Uzun rotasyonla güzel isimler alınabilirse bir ihtimal playoff oynayabileceğimizi düşünüyorum. Ama bu dediğim olmazsa ikisinin de ortasında bitiririz diye düşünüyorum. Yani kaçıncılık olur? Tam küme düşme hattıyla playoff'un tam ortasında diyebilirim.
Ben de şöyle söylemek istiyorum. Reşi'ye katılıyorum. Devre arasında yapılacak takviyeler ligi kaçıncı sırada bitireceğimizi belirleyecektir. Uzun rotasyonun dışında %100 olarak oyun kurucu ve bir şutör alırsak playoff'a girebiliriz. Çünkü rakiplerimiz de bu sene bütçeleri geçen yıla oranla düşürmüşler. Ancak transfer yapılmazsa yine de biz küme düşmeyiz. Çünkü ligde Merkez Efendi Samsun ve Bodrum gibi bizden daha düşük bütçeli ve lige yeni gelmiş ekipler var. Bu yüzden sezon sonunda playoff hattını zorlarız. Playoff olmazsa da ligi orta sıralarda bitiririz diye düşünüyorum.
Umarım basketbol takımımız da futbol takımımız da sezonu iyi yerde bitirir. Keyifli bir sohbet oldu. Hepinize teşekkür ederim. Benim de ilk moderatörlük deneyimim oldu. Bu yüzden daha çok keyif aldım. Son sözlerinizi alalım ve bugünkü podcast yayınını bitirelim arkadaşlar.
Ben son sözümü şöyle söyleyeyim. Umarım basketbol takımımız devre arasında güzel transferler yapıp sezonu playoff hattında bitirir. Futbolda da inşallah Recep Günay istifa eder diyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum.
Ben de futbol takımımızla ilgili son olarak sezon sonunda herhangi bir kaza yaşanmamasını temenni ediyorum. Basketbol takımımızla ilgili de inşallah düşük bütçeye rağmen playoff'a kalıp daha güzel ve daha büyük işler başaracağımıza inanıyorum ve temenni ediyorum.
Umarım her şey Bursaspor için hayırlı olur. Bugünkü programımızı sonlandırıyoruz değerli Bursaspor taraftarı. Yayında emeği geçen Efe arkadaşımıza da teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.